Ee, aynı koşullarda bulunan H F ve S O üç gazları yukarıdaki tüpün iki ucundan aynı anda bırakıldığında A noktasında karşılaşıyor. Buna göre tüpün boyu kaç santimdir? Evet, burada aynı sıcaklıklarda olduğunu varsayarsak eğer S O üçün mol kütlesini yazalım hemen. H F'nin yazalım. Şimdi iki numaralı maddeye bakarsak eğer hafif olan gaz hızlıdır. Peki bu gaz ne kadar hafif? Bunun oranına bakacağız. sekseni yirmiye bölersem eğer dört kat daha hafif. Ancak ne yapıyorum? Bu ifadenin karekökünü almam lazım ki ne kadar hızlı olduğunu bulayım. Yani iki kat hızlı. Kim hızlı? H F hızlı. O zaman şunu söyleyebilirim. Hız problemi gibi düşünebiliriz. H F iki kat hızlıysa eğer S O üç yirmi santim yol almışsa burada H F'nin de kırk santim yol aldığını söyleyebiliriz. Toplam tüpün uzunluğu kırk artı yirmiden altmış santim olacaktır. Sabit sıcaklıkta şekildeki M musluğu açıldığında eşit mol sayısındaki X ve Y gazlarının A noktasına ulaşma süreleri ölçülüyor. X A noktasına beş saniyede, Y ise yirmi saniyede ulaşıyor. Demek ki ben buradan hızları karşılaştırabilirim. X daha hızlı, X daha kısa sürede ulaştığına göre kaç kat daha hızlı onu hesap edelim. yirmiyi beşe bölersem eğer dört kat hızlı. Ancak bu şu anlama geliyor. Ben gidip burada artık dördün karesini almam lazım. Çünkü şu an zaten hızı hesapladım. Yani normalde bir ve iki numarada yaptığım hesabın karekökünün alınmış hali dörde eşit. O zaman mol kütleleri oranı gram bölü mol oranları on altı olmalı. Ancak hafif olan küçük olacak. Unutmayınız. Kim daha hızlıydı? X daha hızlıydı. Demek ki X buradan atıyorum n kadar kütleye sahipse Y on altı N kütleye sahip olması gerekiyor. N demeyelim, M diyelim hatta. N mol sayısını temsil ettiği için şöyle gram olsun aynen. E buradan şıklardan tek tek bakmaya gerek yok. Genel mantığımız bu şekilde. Standart koşullarda X gazı taneciklerinin ortama yayılma hızı C H dört gazı moleküllerinin yayılma hızının iki katıdır. Hızların oranını vermiş. Hızların oranını verdiyse eğer X gazı iki kat hızlıdır anlamına geliyor. Ancak bu karekök aldıktan sonra ulaştığım sonuç. Bu durumda X hafif.
C H dört ağır. Peki kaç kat daha hafif? dört kat hafif. O zaman C H dördün bir molünün kütlesini bulalım. on altı. X gazı bundan dört kat hafif olduğuna göre X gazının da kaç gram olması gerekiyor? dört gram bölü mol olması gerekiyor. Bakıyoruz o zaman. Bolu seçeneğini işaretleyebiliriz. Yukarıdaki tabloda verilen bilgilere göre X, Y, Z gazlarının ortalama hızları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Burada dikkat etmemiz gereken nokta santigrat dereceyle çalışmıyoruz. Mutlak sıcaklıkla çalışmamız lazım. Yani Kelvin'le çalışmamız gerekiyor. Şuraya iki yüz yetmiş üç yazıyorum. Şuraya yaklaşık üç yüz yazıyorum. Hani çok e, üç yüz değil, evet. Yaklaşık diyelim biz buna. Hatta iki yüz yetmiş beş de diyebilirsiniz Y için. E, gerçi X ile karşılaştırmasını yapabilmek için iki yüz yetmiş üç demek daha doğru olacaktır ama şimdi buradaki hızları karşılaştırmak için bakalım. X ve Y'nin mutlak sıcaklıkları aynı. Ancak X gazı daha hafif olduğuna göre şunu söyleyebilirim. V X büyüktür V Y. Daha hızlı. Şimdi Y ve Z'yi karşılaştıralım. Y ve Z'yi karşılaştırdığımız zaman Z'nin daha hafif ve daha sıcak olduğunu görüyorum. Ancak şöyle bir durum var. iki yüz yetmiş üç ile üç yüz arasındaki oran o kadar küçük ki yani bu iki sayı neredeyse birbirinin aynısı. Ama altmış dört ile otuz iki birbirinin iki katı. Yani hangisi, hangi durum daha etkili olacak? Hafif olmak burada daha etkili olacaktır. O zaman V Z gazının da V Y'den hızlı olduğunu söyleyebilirim. Gelelim X ve Z'yi karşılaştırmaya. X ve Z zaten aynı molekül kütlesine sahip. Doğru mu? Ancak Z gazı daha sıcak olduğu için daha hızlı olacaktır. V Z büyüktür V X oldu. Bu durumda V Z, V X ve V Y şeklinde bir sıralama elde ettim. Yani üç, bir, iki. Aynı sıcaklıkta cam tüpün iki ucundan H ve X gazları serbest bırakılıyor. Moleküller F noktasında karşılaştığına göre X gazının mol kütlesi kaç gramdır? Şimdi kim daha hızlı? Helyum daha hızlı. Kaç kat daha hızlı ona bakalım. Bölmeleri sayıyoruz tabii ki. bir, iki, üç, dört, beş bölme gitmiş helyum, bir bölme gitmiş X gazı. Yani bu durumda beş kat yavaş anlamına geliyor. Şimdi bu dediğim gibi artık hızların karşılaştırması olduğu için bu beş işlemi karekök aldıktan sonra elde ettiğim sonuç. O zaman şunu söyleyebilirim. V, V X olmasın bu.
M X yirmi beş kat ağır. O zaman helyumun mol kütlesi dört olduğuna göre bunu yirmi beş ile çarptığımda X gazının mol kütlesini rahatlıkla bulabilirim. Difüzyon, efüzyon kolay bir konudur. Şu an sadece soruları e, mol kütlesi üzerinden daha çok çözdük ama mutlak sıcaklıkta da hiçbir fark yok. Yani sadece dikkat etmeniz gereken, tekrar ediyorum, mutlak sıcaklık. Onun dışında hesap aynı. Yani ister e, biri daha ağır, biri daha sıcak olsun. Hiç fark etmez. Yani şöyle hesaplar da gelebilir karşınıza. Bir tanesinin mutlak sıcaklığı iki K, diğerinin K'dir. Şöyle çizeyim. Ee, ancak atıyorum örnek vermek gerekirse bunun mol kütlesi otuz iki iken, otuz iki M iken bunun mol kütlesi M'dir. Şimdi nasıl bir hesap yapıyoruz o zaman? Normal şartlarda iki K'nın iki kat hızlı olması gerekiyor. Doğru mu? Ancak M kütlesi diğerine oranla otuz iki kat hafif olduğuna göre buranın da otuz iki kat oranında bir avantajı var. Direkt hız diyemiyorum, karekökünü almam gerekiyor çünkü. E şimdi sıcaklıktan kaynaklı olarak bunun iki kat avantajı vardı. Ancak kütleden kaynaklı olarak bunun otuz iki kat avantajı var. E geliyorsun ikisini birbirine oranlıyorsun. Kim daha kuvvetli? otuz iki kat daha kuvvetli. Yani burada otuz iki kat avantaj çok daha büyük bir avantaj. O zaman bu on altı oranını bulduktan sonra karekökünü alıp direkt olarak dört kat hızlıdır diyebilirsin. Hangisi için? iki numaralı gaz için.